Yağışlar azaldı, barajlar, göller kurumaya başladı. Bursa'da kuraklık tehdidi devam ediyor.
Yağmur bekliyoruz.
Yağmur, yağmur, yağmur
Bereket bekliyoruz, yağmur bekliyoruz. Bir de fazla israf edilmemesini istiyoruz yani. Her şey değişiyor ablacığım. Her şey değişiyor. Yani. İklim de değişiyor, insanlar da değişiyor. Her şey değişiyor yani. Yani önemli olan yağmurların gelmesi, tekrar barajlarımızın yükselmesidir. Yani fazla suyu kullanmaya çalışalım yani. İsraf etmeyelim yani.
Yağmur yağsın inşallah, bir bol yağmur, bereketli yağmur yağacak. Biz onu bekleyeceğiz. Başka şey benim değil. Sağ ol.
Allah'a bağlayalım. <laughs> Ne düşünebiliriz? Yani yağmur yağmadıktan sonra sen ormanları yok etmişsin, her şeyi kurutmuşsun. Şimdi dua ediyoruz ki yağmur yağsın diye. Var mı öyle böyle bir şey? Olmaz. O su da olmaz. Yarın susuz kalacağız tamamen. Ne olacak bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Bu haftadan sonra çözüm olacak zaten. Her taraf sel götürecek. Bir sıkıntı kalmaz yani. Neyi abartıyoruz ki? Geç abartacak bir şey de yok. Yani her taraf diyor. Tayyip Baba der ancak her taraf kurumuş. Tövbe, halbuki bir şey yok.
Yani herkes ihtiyacına kadar harcasa, önlemini alsa, yani bu bayağı azalır. Başka diyecek bir şeyim yok yani. Herkes tutumlu olacak su konusunda.
Teşekkür.
Çünkü e, ihtiyacımız olan en şey su. Onun dışında hava ve ateş. Ama bunun e, değerini bilmemiz lazım. Önlemini almamız lazım. Herkes tutumlu olursa ileriki nesillere, çocuklarımıza daha güzel bir şeyler bırakabiliriz.
Allah yağmur verse olacak. O yağmur vermezse tamam.
Suları azaltacağız. Ekonomi kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Bir tek bunu uygulayacağız.
Canım Allah'ın işi gari. Biz ne yapalım ya, yapılacak bir şey var mı?
İdare, başka bir şey yok. İdare edeceğiz.
Ya.
Başka eklemek
Bizim yapacağımız bir iş varsa sen onu söyle. Öyle o şey işleri Allah'ın yok kalıyor. İş Allah'a kaldı mı iş? O yağarsa yağdır, yağdırmadı yağmaz. Allah'ın işi.
Yağmurlar yağmıyor, ondan mı artık bilmiyorum. Kuraklık olur mu hiç bilmiyorum. İşte havalar böyle gidiyor ya, bu zamanda aslında yağmur, kar olması lazım. Bilmiyorum ne olacak sonumuz. Hastalıkla da mücadele ediyoruz yani herkes olarak. O da zor.
Yani ne diyebilirim ki şu anda zaten yağmurun olmaması nedeniyle haberlerde de çıkıyor zaten. Bu yağmurun olmaması aslında neden kaynaklandığını ben de bilmiyorum ama baraj oranları bayağı düştüğünü biliyoruz. Ama inşallah yağmur gelecek ve tüm halklarımız bundan kurtulacak inşallah.
Vallahi takdir ilahi, e, inşallah e, dua edeceğiz. Yağmur yağmasını bekleyeceğiz yani. Evde mesela e, bazen abdest alırken daha kısaltıyoruz veya çamaşır yıkarken daha da azaltmaya yönelik şeyler yapıyoruz, yani uygulamalar yapıyoruz.